Abi.
Var mı? Çocuk satışımız yok. Onlar şey, ailelerimize bağış olarak. Aynen aynen. Aldım tatlım onlardan. Sen de al ama bak hadi.
Elindeki 25 TL.
Ne kadardı?
Onlar 95 TL. Bardak öyle mi? Dükkanlarda korsan değişiyor. Tamam.
Öyle mi?
Bal, bal. Harika bir mandalina.
Çok güzel Satsuma mandalina var.
Var ya, harika bir mandalina.
Hayırlı olsun. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Başsavcım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Vitamini, hangi C vitamini şeyi daha?
Pekmezlerimizden verebiliriz.
Tamam.
Öksürüğe birebir.
Bir pekmez alalım.
Tamam.
Tamam, aynen alayım.
Tamam.
Sanki kupa olabilir mi? Sen beğen ama. Şu güzel sanki. Tamam.
Tamam.
Onu doğal zeytin.
Ha o bak onlardan.
Tamam. Onları da şey yapalım. Başkanım onu ben öyle mi? Peki. Adliyemizde Lösemili Çocuklar Vakfı'nın çok değerli üyelerini misafir ediyoruz. Bu kardeşlerimiz adliyemizde açmış oldukları standta lösemili çocuklarımız yararına hem sergi hem de satış gerçekleştirecekler. Adliyemiz biliyorsunuz büyük bir adliye. Bugün itibariyle de sergimizi açmış bulunmaktayız. Gerek adliye personelimiz, hakimlerimiz, cumhuriyet savcılarımız, avukatlarımız ve vatandaşlarımız sergimizi ziyaret edip alışveriş yapabilirler. Çocuklarımıza bir nebze olsun katkıda bulunabilirler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum, bu genç kardeşlerime. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de konuya gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Teşekkür ederim.